Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi şu eski tip bakın kirli menfezi söktüm. Yerine yeni nesil şöyle takmatik, yani böyle çok pratik olan bir menfez var. Ee, onun montajını yaptım. İki renk var zaten. Biri beyaz, biri siyah. Bakın şimdi az önce bunun montajını yaptım. Videonun devamında nasıl montaj yapılır onu göreceksiniz. Hem çok pratik hem çok kolay. Bakın şöyle. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar bunun içinden şöyle poşette vidalar çıkıyor. dört tane büyük vida. Şöyle dört tane de, dur elime alayım, küçük vida. dört tane e, büyük olan vida çift camlar için, hani P V C doğramalar için, onların kalın ya hani. Onlar da kullanılıyor. Bunlar da ahşaplarda arkadaşlar. Ah, ahşapların camları tek cam olduğu için o zaman kullanılıyor. Bunlar plastikleri birbirine bağlayan vida. Bağlantı vidası yani. Şimdi çözdüm ve de söylemeyi unutmuşum. O yüzden tekrardan söyleyeyim, hatırlatayım istedim. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz menfez, mutfak menfezi. Onu nasıl monte ediyoruz onu göstereceğim size. İki parçadan oluşuyor. Neydi? Tak sök matik. Yani çok pratik. Bakın şurada mandalı var. Gördünüz mü? Şöyle bir şey. Aynı bu şekilde tık. Burada dişlisi var. Tık diye atıyor. Şöyle göstereyim. Bakın bu dişleri buraya bir oturtuyoruz. Zaten yerine hop oturuyor. Sökmek için de şuradaki, bakın şuradaki mandalı aşağı basıyorsunuz, çıkıyor. Ama önce şimdi şu iki yuvarlak plastik aparatı, şu dişleri bakın şöyle birbirine gelecek şekilde cama monte edeceğiz. Bir tarafı dışında, bir tarafı içinde olacak. Bilginiz olsun. Şöyle içinden de bakın vidaları çıkıyor. Gördünüz mü? iki, dört tane büyük vida, dört tane küçük vida. Şöyle ağaç vidası gibi. Bakın uçları sivri. Dur. Başlıyoruz montaj işine ama şimdi şöyle vidaların arkasında hem bakın düz tornavida hem de yıldız tornavida işinizi görür. Tamam mı? İkisinden bir tanesi olması yeterli. Ben elime alışmış, penseyi de almışım gelmişim. Şimdi dönüyoruz diğer tarafa. Şimdi önce bunu buradan sökeceğiz. Aa, perdem de var. Şu nasıl yapsak anneciğim? Dur bir dakika, onu sökelim. Şöyle bu benim perdem. Yukarıda hop. Heh, onu söktüm. Şimdi bu benim eski Menfezim, onu sökeceğim. Arkadaşlar bunların montajını yapmak çok zor. Ev hanımları herkes yapamıyor tabii ki. Kimisinin eli yatkın, kimisinin eli yatkın değil. Şu vidayı sökerken takarken mutlaka aşağıya düşer ya da somunu düşer. O zor oluyordu hanımefendiler için. Şimdi böyle bir şey çıkarmışlar. Bana da bunu Instagram'dan takipçim göndermişti. Firma sahibi göndermişti. Şimdi onu bir montajını yapalım bakalım. Önce onu sökelim. Şimdi sandalyeme çıktım. Boyum yetişmiyor tabii ki. Tornavida ile sabitliyorsunuz. Somunu da ay düşürmeyeyim dur. Şöyle çıkarıyorsunuz. Bakın şu küçücük bir somon. Şimdi vidayı da çıkardım. Hı. Evet. Bakın şu temizlik zamanı gelmiş. Ara ara bunları biliyorsunuz. Ev hanımları temizliyor cam silerken falan. Şimdi bunu çıkartıyoruz. Artık bu çöp. Şimdi şunu takacağız ama önce bir camı sileyim. Böyle pis haliyle takmayın. Tamam mı? Üşüdün mü?
Hayır.
Heh. Evet. Tamam, şimdi menfezi takalım. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken yer arkadaşlar. Şöyle bakın, böyle parmak izi gibi biraz böyle içine göçük yer aynı yerden üste gelecek. <clears throat> Sonra aynı karşılığı da gelecek ama zaten her yeri aynı. Sadece şurası üste gelecek ki mandal oraya gelsin. Hmm, vidalarımı almadım. Karşılıkları geldi mi vidaları oturtuyorsunuz. Bunu bir kereye mahsus yapıyorsunuz zaten. Bir tanesi denk geldiği zaman o da oturacak. Şöyle. Ee, yıldızla yapalım önce. Olmadı, baktık. Hı. Peki, anneciğim az biraz uzaktan tut kuzum. Yok, yıldız değilmiş bu, normalini almış. Bakın ama karşılıklı. Benim tersime geldi. Ben diğer taraftan yapayım. Durun. Aa, ben böyle yapamam ki. Solakla ben vida atamam ki. Heh.
Evet. Şimdi olacak. Ne var kız, dışarıda mı yaklıyorsun? Heh. İşte bunun bir tanesini atarsam diğerleri oturacak zaten. Heh. Bir tane daha geçirelim. Bir tane de üstten geçirelim. Heh. Heh. Bir tane bu üstten geçirelim. Elimi alabiliyor musun? Yani kırmızı. Heh. Heh. İlkin takmak biraz zor oluyor ama sonrasında geliyor devamı. Anneciğim bir hani bunu herkes beceremeyebilir. Ee, eşinize ya da evde birisine elinden gelen bu işi yapabilen birisine bir kere taktırmanız yeterli. Zaten bir daha takmıyorsunuz. Şöyle iyice sıkıştırın. Bir elinizde plastiği sıkın, bir elinizde de vidaları sıkın. Dördünü de gevşetin. Önce azıcık azıcık takın arkadaşlar. Heh. Sonrasında komple takın. Bakın bu kadar. Şimdi yerleştiriyoruz. Bir de bunların sağ solu var ya. Şöyle. Bakın şu. Tık atıyor. Anneciğim diğer taraftan. Evet. Şöyle biraz geri gel anneciğim. Heh. Önce dişlerini oturtuyoruz. Sonra tık. Heh. Gel anneciğim içeriden al. Şimdi bunu açmak için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şurada mandalı var ya, tık, ona basıp alıp bakın yıkıyorsunuz. Tek elimle takıp çıkarabiliyorsunuz. Şöyle. Neydi? Takmatik menfez. Benim doğramalarım beyaz olduğu için ben beyazını kullandım. Beyaz ve siyah iki çeşit var arkadaşlar. Öyle söylemişti firma sahibi. Evet. Çok kolay. Artık bunu değiştirmesi e, çok kolay olacak. Bunu zaten bir kere takıyorsunuz. Sonrasında yıkama aşamasında zaten her temizlikte çok kolaylıkla pratik takıp söküyorsunuz. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşürüz. Diğer söktüğümüz menfezin de arkadaşlar nasıl e, takıldığıyla ilgili başka bir video var zaten. E, kanala bir göz atabilirsiniz. Teşekkür ederiz.